Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta oynuyoruz bugün. Kat oynayacağız arkadaşlar, evet. Yanlış duymadınız. Bu oyunda kat oynayacağız. Nasıl bir oyun derseniz bu oyunda silah ve tabancanız oluyor. Burada görüyorsunuz. Buradan shop'tan değiştirebilirsiniz böyle. Burası knife. Bıçak değiştirebiliriz mesela. Hangi bıçak alalım? Level kaçım ben bu arada? Mesela şu unlock diyelim. Equipped dedi. Bak şu anda bıçağım değişti. Elimination. Elenmeli oyun geldi. Arkadaş ya. Elenmeli oyun ya. Evet. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Hop. Silah çektik. Ben direkt shift lock. Herkes çatır çatır eğleniyor ya. Korktum. Şurada biri vardı. Çıktı sanırım orada. Korkuyorum ya. Bunlar çok pro oynuyor çünkü arkadaşlar. Bak gittim direkt. De eğlenmeliydi ya. 21 levelmişim sanırım ben. O zaman 21 levelsak abi bizim bayağı bir şeyimiz olacak. Biz 21 levelmişiz. Unlock diyelim, bunu alalım abi. Evet, görüyorsunuz. Tamam. Şöyle bıçağımız değişti. Şimdi shop'tan Cupcake. Biz yine level 21'iz. Unlock. Bunu alalım abi. Bu güzel. Çünkü bundan daha fazla alamıyorum. Level 24 diyor. Evet, silahımız da değişti. İnşallah elenmeli değildir. Çünkü elenmeliyle oynayamıyorum. Evet, en sevdiğim harita geldi. Hadi bakalım. Yallah. Hadi be. Burada da target yazıyor. Yani hedef gibi bir şey. Bu neydi lan şimdi? Adam AFK. Neyse. Şuradan çıkalım. Keşke onu bıçakla öldürseydim de AFK'ydı zaten. Şansım vardı ama neyse. Hadi be, vuramadım. Ah! Aha, aha. Biri vurdu. Ben mi vurdum? Yok, ben vurmadım ama. Quaresma 7 adam vurmamız lazım. Ama diğerlerini de tabii siz isterseniz vurabilirsiniz.
Hani ya? Allah! Adam yukarıdaymış ya. Vurdu bize. Tamam, bunu aldık. Güzel. İlk killimiz sanırım. Bunu da aldık. Targetimiz oymuş bu arada. Ne? Ya arkadan da vurdu değil mi? Merdivenin oradaymış adam. Yalan bıçak kapışması. Ya yeter. Al lan bunu. Uf, çok iyi vurdum havada. Gel gel. Hadi ya. Gene öldük. Bu sünger Bob vuruyor bizi. Gel lan bıçak. Var mısın? Öl lan. Ne? Abi olmaz ki böyle ya. Hadi bakayım. Quaresma 7 adama vuramadık ya. Nasıl bir isim var? Oo, çok iyi. Mükemmellik dermişim. Tırışki bizi vurdu. Hadi be, biraz daha aşağı kaydırsaydım. Vuruyordum onu. Hadi bir değseydi güzeldi. Hadi be, vuramadım. Bir şeyi kapatayım dedim. Hadi. Oldu be. Shift lock oynayacağız abi. Bunu anladım ben. Shift lock abi. Ben shift lock'la daha iyi oynuyorum gibi. Oo, headshot yedi. Abi ama ya. Evet, level atladık arkadaşlar. Gel. Benim bıçak alayım abi. Sadece bıçak alayım. Oğlum yine mi vurdu bizi ya? Bu MVP arkadaşlar. MVP means bir şey bilmiyorum. Böyle böyle fırlatıyor bıçakları.
Hadi be, PS. Vurdular ya. Lan! Oğlum bak hep bu vuruyor beni. Triçki ya abi. Triçki benim götüm artık var ya. Adam baksana adama ya. Adam taramalı bıçak fırlatıyor. Taramalı şey ya adam. Ya abi şeye bakayım derken ya Noob'u öldük arkadaş. Neredesin lan Noob? O adamı bulacağım ya. Ha bir de şeyin en noob'unu öldük yani. Böyle noob'lar ölünce ben sinir oluyorum ya. Hı. Adam taramalı bıçak yaptı mı? Aha Triçki'yi vurdu biri. Oy çok iyi. Oğlum. Neyse arkadaşlar, videomuzun burada sonuna gelelim. Eğer daha fazla kat istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Bay bay.